Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Malum Galatasaray dün akşam oynadığı Başakşehir maçını da 2-1 kazanarak yenilmezlik serisini sürdürdü. Gerçekten çok önemli bir başarıya imza attı. Onu söyleyelim. Yani her hafta rekorlarını geliştiren bir Galatasaray olduğunu söylememiz lazım. Bu Başakşehir Galatasaray 2-1 biten maçla ilgili bir genel değerlendirme yapacağız. Onun dışında transferle ilgili bugün itibariyle imzaların atılmaya başlanacağını bildiğimiz transferlerle ilgili de bilgi aktarımını yapma gayreti içerisine gireceğiz. Bir anlamda şu cümleyi söylesem yanlış olmaz. Galatasaray'ın başına bir talih kuşu kondu diyebiliriz. Ayrıca Nelsson'la ilgili gelişmeden de bahsedeceğiz. Mikautadze konusu, Milan Skriniar konusu, yani Galatasaray'ın transfer gündemindeki oyuncularla ilgili son bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve hemen başlayalım. Şöyle başlayalım. Maç Barış Alper'in iki golüyle Galatasaray maçı kazandı. Başakşehir, yani tabii ki futbol olarak hava koşulları nedeniyle çok yüksek düzeyde bir futbol izleyemedik. Yani o 2-2'lik kupa maçının tadı damağımızda kaldı ki, ama oyuncuları da burada suçlamak mümkün değil. Gerçekten ağır hava şartlarında, sağanak yağış altında, rüzgarlı bir havada oynadılar. Onu özellikle söyleyelim. Notlarımız ne? O notlardan biraz size bahsedelim. Galatasaray'da Sara'nın yokluğu çok net bir şekilde belli oldu. Galatasaray'ın ofansif gücü ciddi manada yara aldı. Onu vurgulayabiliriz. Ve Kerem Demirbay oynadı yerine ama hani Kerem Demirbay onun yerini kapatma konusunda gerçekten çok zayıf kaldı. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Hani oraya bir orta saha oyuncusu alınmalı mı sorusu da Kerem'in performansından sonra ortaya çıktı. Çünkü Berkan bildiğiniz gibi biraz daha defansa yatkın bir oyuncu Berkan Kutlu. Böyle baktığım zaman yani bir orta saha oyuncusuyla eğer büyük hedefleriniz varsa zenginleşmesi gerekiyor Galatasaray'ın ama bu noktada bir isim de gündeme geldi. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Şöyle söyleyelim, Barış Alper'in şahsi becerileriyle kazanılan bir maç diyebiliriz. Osimhen'in de çabasını takdir etmek lazım. Gerçekten adeta bir yani Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş bir oyuncu performansıyla o aidiyetle oynuyor. Onu da vurgulayalım. Davinson'un performansında düşüş görüyorum. Yani bu nedendir bilemiyorum. Çünkü Davinson tarzı oyuncuların böyle çok, çok düşüş yaşaması sezon içerisinde pek mümkün değil, olmaması gerekiyor. Yunus'un yorulduğunu net bir şekilde gözlemliyoruz. Evet, daha piknik tip bir oyuncu ve yorulabilir. Keza aynı şeyi de Mertens için söyleyebiliriz. Hem bir piknik tip oyuncu hem de yaşı itibariyle olabilir. Tabii bu kadar işte Yunus gibi, Mertens gibi oyuncuların sahne almadığı bir ortamda, Gabriel Sara gibi takımı ileriye taşıyan oyuncunun olmadığı bir ortamda oyun kalitesinin yükselmesini beklemek çok iyimserlik olur. Buna karşılık hep söylediğimiz bir söz var. Büyük takımlar kötü oynarken de maç kazanıyorlarsa o onların büyüklüğü ve hedeflere ulaşma yolundaki en önemli adımları atmasını sağlayacak unsur diye söyleyebiliriz. Hemen onu vurgulayalım. Ve şöyle, yani maçla ilgili genel değerlendirmeyi yapmış olduk. Bunu geçelim. Nereye geçelim? Transfere doğru geçelim. Biraz günlük duruma bir bakalım. Günün durumlarına bir bakalım. Önce bir kere şunu söyleyelim unutmadan. Okan Buruk 10 büyük ligde 18 maçta 50 puana ulaşan takımın teknik patronu oldu. 10 büyük ligde en uzun yenilmezlik serisine sahip oldu ve 16 lig, 6 Avrupa, 1 Ziraat Türkiye Kupası, 23 maçta 17 galibiyet, 6 beraberlik kazanması bir anlamda kolay elde edilebilecek bir başarı değil. Bu başarıyı elde etti. Şimdi şöyle bakalım. Okan Buruk'un sözlerinden hareket edelim. Mertens ve Muslera için bizim için çok önemli oyuncular, çok değerli oyuncular. Geçen sene de performans verdiler. Galatasaray'ın kapısı her zaman onlara açık. Performansları kötü dahi olsa onlara açık dedi. Devam etmelerini isteriz ama genelde bizde bu işler sezon sonunda görüşülüyor diyor. Ama ben kişisel kanaatimi söyleyeyim. Muslera gitti. Yani Muslera sezon sonunda gidecek. Mertens de %50, %50 genel durumuna kendi karar verecek. Öyle söyleyebilirim. Saray'la ilgili bir soruya yanıt verdi. Ağrıları çok şiddetli değil ama yani MR görüntülerinde bir şeyler olduğu gerçeği var diyor. Yani bu noktada bakmak ve değerlendirmek lazım. Hemen unutmadan onu da söyleyelim çünkü anmış da olalım. Barış Alper gollerini Ahmet Çalık'a Ahmet Çalık'a hediye etti. Allah rahmet eylesin. Biliyorsunuz elim bir trafik kazasında kaybetmiştik kendisini. Ve devam edelim. Nelsson'la ilgili bir durum var. Nelsson Okan Buruk'a dedi ki gitmek istiyorum dedi. Okan Buruk'un yanıtlarını da sizlerle paylaşalım. Sana ihtiyacım var. Yeri gelince 11 oynayacaksın. Yeri gelince bekleyeceksin dedi. Ama şöyle söyleyelim. Bu noktada Victor Nelsson ikna olmadı. Galatasaray'da 10 milyon euro bir bedel biçti. Eğer 10 milyon euro gelirse net bir şekilde ayrılacak. Şimdi transferle ilgili dedik ki Galatasaray'ın başına talih kuşu kondu. Nedir bu talih kuşu, ondan bahsedelim. Hakim Ziyech, Napoli Teknik Direktörü Antonio Conte, La Gazzetta dello Sport'a göre Kvaratskheliya'nın gitmesiyle birlikte Hakim Ziyech'i istiyor. Yani Paris Saint-Germain'e giderse Hakim Ziyech'i istiyor. Şimdi talih kuşu nedir derseniz ondan da bahsedelim. Talih kuşu şu: 8 milyon euro istiyor oyuncu Galatasaray'dan ayrılmak için. Eğer Napoli transferi gerçekleşirse bu takdirde daha ucuza gitme durumu söz konusu olabilir. Daha az bir parayla. Bu da talih kuşu. Belki 1-2 milyon euroya feshedip Napoli'de oynamak ister. Bu arada Suudi Arabistan'dan ve MLS'ten de istekli olan takımlar olduğunu vurgulamam gerekiyor. Şimdi çok konuşulan bir Evren Eren Elmalı konusu var. Ondan hemen bahsedelim. Evren Eren bugün 13'ü imza atması lazım diye düşünüyoruz. Önce bir kere düne dönelim. Şenol Güneş'in sözlerine. Evren Eren'le görüştüm diyor. Kendisiyle görüştüm. Böyle bir durumun olduğunu söyledi diyor. Yani Galatasaray durumunun olduğunu söylemiş Şenol Güneş'e. Kulüp tarafından da duydum diyor. Yani hem oyuncu tarafı hem kulüp tarafı böyle bir pazarlık olduğunu Şenol Hoca'ya söylemişler. Karşı kulüp teklif yapabilir bu tür durumlarda. Kulüpler konuşur ama oyuncu teması yanlış diye de böyle hani bir anlamda transfere yönelik bir serzenişte bulundu. Onu da söyleyelim. Benim oyuncum olduğu sürece oynatırım, milli takım oyuncusu dedi. Ama iş nerede düğümlendi? Bu kadar hani kulüpler görüşmüş, oyuncu tamam demiş. Niye hala olmadı? Onu da söyleyelim. Anlaşma zemini aranan bir küçük pürüz var. Galatasaray'la Trabzonspor arasında ödeme krizi var. Yani kriz derken şunu söylüyorum. Rakamlar tamam, 3 milyon euro. Galatasaray diyor ki bir yıl içerisinde taksitler halinde ödeyelim diyor. Buna mukabil Trabzonspor biz bu parayı peşin olarak istiyoruz ki onu bir yerde kullanalım diyorlar. Yani iki tarafın da kendince haklı oldukları taraflar olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu noktada şöyle söyleyelim, Yani böyle Jakobs'un satın alma opsiyonu vesaire gibi konuları ikinci plana bırakayım. Köhn'ün 5,5 milyon euro Köhn'den gelecek. Jakobs'un zorunlu satın alma opsiyonu 8 milyona olacak. Zaha geri dönecek. Bunlar tabii daha uzun vadeli plan olduğu için kısa vadeli bir plandan bahsedelim. Lemina konusundan bahsedelim. Bugün gündemde çok var. Wolverhampton'ın orta saha oyuncusu sezon sonunda da sözleşmesi bitiyor. Galatasaray'a gelecek mi tartışmasının içinde size vereceğim bilgi şu. Galatasaray için öncelikli transfer değil. Az önce söylemiştim Kerem Demirbay'dan çok yüksek verim alamadı diye Galatasaray. O nedenle yani gündemde tutuluyor ama öncelikli transfer değil. Onu da söyleyelim. Hatta şöyle söyleyeyim. Ola Aina biliyorsunuz Nijeryalı sağ bek ki o Jelert'in gitmesi halinde net bir şekilde gelecek transfer olduğunu size söyleyebilirim. Onu özellikle vurgulayalım. Gelelim en çok merak edilen isimlere. Mikautadze. Mikautadze için Galatasaray son teklifini yaptı. Yani benim öğrendiğim kadarıyla söylüyorum. Birçok yerde 20 artı 2 deniyor. 23 artı 2'ye kadar teklifi geliştirdi. Bekliyor hem oyuncunun hem Lyon tarafının ve Lyon tarafının ikna olduğunu söyleyebiliriz. Eğer olmazsa Emin Guri transferi gerçekleşecek. Çünkü Emin Guri gelmeye sıcak bakıyor. Rennes 15 milyon euroluk bonservis bedeli için olumlu görüş iletti. Ya Mikautadze ya Emin Guri, ikisinden biri olacak. Milan Skriniar konusunda da şunu söyleyelim. Saint-Étienne maçının kadrosuna da alınmadı. Yani artık Milan Skriniar için artık böyle hani günler sayılıyor diyemeyeceğiz. Belki saatler sayılıyor. İtalya'da istediği parayı bulamadı. 3 milyon euro civarında bir parayı Paris Saint-Germain alacak takımın vermesini istiyor. Galatasaray bunu vermeye razı olduğu için yolu Galatasaray'a doğru yönelmiş vaziyette. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.